Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, geleneksel mahalle iftarları kapsamında Çıkınlar Mahallesi'nde verilen iftar davetine katıldı.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Yaklaşık bin yüz kişinin katıldığı iftar programında halkın büyük ilgisiyle karşılaşan Yılmaz, ezan öncesi tüm masaları dolaşarak vatandaşların Ramazan aylarını kutladı ve sohbet etti. Hayırseverlerin sponsorluğunda gerçekleşen geleneksel mahalle iftarlarına Çıkınlar Mahallesi ile devam edildi. Bolu Valiliği, Bolu Belediyesi ve mahalle muhtarları işbirliği ile altmışıncı yıl İlk ve Ortaokulu bahçesinde gerçekleşen iftar programına Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, Belediye Başkan Yardımcısı Emine Davarcıoğlu, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, Çıkınlar Mahallesi Muhtarı Mustafa Kaçar ve mahalleliler katıldı.
Vel akilin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. İslami devlet nasip.
Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, ezan öncesi yine okul bahçesindeki tüm masaları dolaştı ve vatandaşlarla sohbet ederek Ramazan aylarını kutladı. Yılmaz minik çocukları severken ailelerle de bol bol fotoğraf çektirdi. Ezanın okumasıyla birlikte okul bahçesini dolduran yaklaşık bin yüz kişi hep birlikte oruçlarını açarak Ramazan coşkunu doyasıya yaşadı.